Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim ilk öncelikle. 24 tane karakterim var. Böyle karakterlerim. Bir tane efsanevisi var. Kulübüme katılmayı unutmayın sakın. Çok güzel bir kulüp. Arkadaş eklemek isteyenler ID'm burada. Gelip beni arkadaş ekleyebilirler. Şimdi arkadaşlar Pam seçeceğim. Tek hesaplaşma gireceğim. Bir de bundan sonra savaş topu gireceğim. Arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve şu Brock'u hemen almam lazım. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Beni alacak. Özür dilerim. Yanlış zıplamaya. Adam beni aldı. Kupam da 5000 yani. 5550 kupayım. Şimdi hemen bir maç gireceğim. Bu sefer birinci olacağım arkadaşlar. Brock'u alabilirdim aslında. Tek getiremedim. Ona hiç bulaşmayacağım. Şurada biri yoksa şunları hemen alalım. Daryl var. Daryl da bana bulaşacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 25 like gelir. Gelsin. Yeni bölümünü çekerim. Biri izliyor şu an bizi. Dediğim gibi kulübüme katılmayı unutmayın. Adı YouTube evi. Zaten verdim, oradan bakarsınız. İsteyen katılabilir. Ama 2000 kupa üstü katılabilir sadece. Yani tabi düşürürüm. Şu an 0 kupada mı bilmiyorum. Ama 0 kupaya düşürebilirim belki. 7 yükümüz oldu. Çok güzel. 5 kişi kaldı. 4 kişi kaldı yani ben saymazsak. Bir kişi daha ölürse çok güzel olacak. Bir de savaş topu girmeyi düşünüyorum. Savaş topunu da mı Pam'le girsem yoksa Bibi'yle mi girsem? Ben Bibi'yle iyi oynuyorum savaş topunda. Şu Penny'yi alabiliriz. Alabiliriz değil mi? Alabiliriz ya. Taretini engelledi taretiyle beni. Ölecektim. Ölmek üzereyim arkadaşlar. Ve 3 kişi kaldı ve hesaplaşma. Çok güzel. Bakın taret küçülmüş Pam'in biraz. Hemen taretimi kırdın. Arkadaşlar bunu alacaktım ama alamadım maalesef. İyi 8 kupa aldık en azından. 14 rütbe oldu karakterim. Arkadaşlar şimdi bir de savaş topu girelim. Onun için Bibi seçiyorum.
Hemen maçımıza girelim. Bundan sonra elmas kapmaca gireceğiz arkadaşlar. Bibi'yi seviyorum savaş topunda çünkü itiyor ya, ondan dolayı daha rahat gol atabiliyorsunuz. Hemen şuna pas atayım. Gördüğünüz gibi böyle itiyor ya ilk vuruşunda. Ondan dolayı güzel oluyor savaş topunda. Ama gol yedik. Yapacak bir şey yok. Atarız herhalde ya. Şok. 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 Nani var ya, çok güzel. En istediğim destansı zaten. Hop. Ya bana topu verseniz şu an ben... Hadi be, adam atıyordu. Kendi kalesine. Bak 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 bak. Hile bas. Ben topu alacağım, ondan sonra beni öldürecek. Adamlar çok iyi oynuyor ya. İnşallah kazanır. Elmas kapmacada ne girsem. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Bir gol attık şimdiden. Bir gol attık arkadaşlar. Şu an eşitiz. İnşallah bir gol daha atarız da uzatmalara kalmayız ya. Bir kere arkadaşlar biz 0-0 eşitlik oldu. Eşitlik olanlar varsa yoruma yazsın. Bana bir kere olmuştu sadece. Var elmas kapmacayı da El Primo ile gireyim. Adamlar bayağı oynuyor. Bizim El Primo ile Colt gol attırmazsa arkadaşlar ucunda kaldı. Ama kurtardık Allah'tan. Ben şunu alıyorum. Sen şunu al, sen şunu al. Arkadaşlar gol atıyorduk ya. İşte böyle heyecanlı maç geçiyor. Bir tane. Ama ben bunlara gol attırmam. Ben bunlara gol attırmam. Bak ya. Takım arkadaşıma vurdu. Sen kime vuruyorsun? Atamaz. Ya El Primo orayı niye kırıyorsun? Daha rahat gol atacak adamlar ya. Gördüğünüz gibi 15 saniye geri sayım başladı. Eşitlik değil de uzatmalar başlayacak herhalde şu an. Ama ben şu bak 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 beni öldürmek için ne yaptı? Ben topu buraya attım arkadaşlar. Golü at, uzatmalar ya. Ha. İnşallah biz alırız. Ama ben kendim kol zannettim. Oğlum adama niye atıyorsun? Manyak. Pardon, özür dilerim ama bizim Colt değişik oynuyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kaybettik ya boş boşuna. Ama güzel oyun değil miydi? Çekişmeliydi bence. Sizce nasıldı?
Neyse sıkıntı yok ya. Arkadaşlar bu videoda herhalde bir de kutu açarız. Büyük bir ihtimalle açarız. Şimdi El Primo nerede ya? Hı. Aldık El Primo'muzu. Şimdi bir de elmas kapmaca girelim hemen. Bir maç daha gireceğim, merak etmeyin. O da çift hesaplaşma mı olur? Tek hesaplaşma girelim ya. Ben tek hesaplaşmayı seviyorum. Güzel oluyor. En sevdiğim Ender arkadaşlar Rosa. Çünkü yakından çok iyi ya. Süper Ender'leri sevmiyorum. Ama hepsi var. Ultim dolmuş, farkında değilim yalnız. Ben El Primo ile bunların şeylerini kıracağım. Adamlar elmaslar topluyor ya. Allah. El Primo diyoruz ve uçuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız dediğimi hatırlamıyorum. Kanalıma abone olup video like atın lütfen. Ulti de çok çabuk doluyor şeyin ya. O adamlar 8 tane yapmış ya. Biz izin verir miyiz maçı kazanmanıza? Tabii ki de hayır. Ultim de anlamadım ki anında doluyor. Şuradan bir tane adam atlayacağım. Gün balak bu. Dedik ve atladık atladık arkadaşlar. Adamların bayağı elmaslarını aldık ve şu elmasların hepsini topladı. Bak ya, geri sayım başlatıyorlardı arkadaşlar. Başlattılar ve şu an maçı kaybedeceğiz. Ben biraz önümü zor gördüğüm için tam oynayamadım ya. Ya hadi ya, lütfen ya. Şunu öldürmem lazım. Oyun bitti herhalde. Kaybettik. Kızgın işareti verelim şöyle. Ama arkadaşlar ben elmas kapmacada iyi değilim. Bilen varsa. Şimdi bir tane neyle girsem, Karla mı girsem ki? Colt'la gireyim. Şimdi tek hesaplaşmada birinci olacağım arkadaşlar. İnşallah bunda da birinci olursak iki maç kazanmış oluyoruz. İki maçta kaybetmiş oluyoruz. Ama inşallah öbürkü videoda, Brawl Stars videosunda hiç kaybetmemeye çalışacağım. Pusarak oynayacağım çünkü. Öbür video full tek hesaplaşma olabilir. Aa, El Primo terbiyesize bak ya. Pusmuş gelmiş. Şuraları kontrol edeyim. Ben kontrol etmezdim çalıları hiç. Buradan adam çıkabilir çünkü. El Primo çıkarsa zaten bittik.
Arkadaşlar biraz yük topladıktan sonra böyle adamlara vurun. Öbür türlü çabuk ölürsünüz. Mesela en az 5-6 yük yapın, ondan sonra saldırın adamlara. Ay. Bir de göreviniz varsa pusarak oynayın. Görevinizi yerine getirin bence. Şimdi 7 yükümüz oldu. Şu an bayağı güçlüyüz ve 8 yük olacak. Şimdi 8 yük oldu. Şunu da alırsak 9 olur. Hadi be, alabilirim. Arkadaşlar ben Brawl Pass'i bitirmek üzereyim. Ama 2 gün kaldığı için biraz zor bitirmem. 61'deyim şu an. Şunu da alırsam çok güzel. Şunu da alırsam çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Birinci olacağım bu sefer abi. Kafaya taktım. Pardon, biraz yamuk tutmuşum. Alırız ya herhalde. Rosa alamaz beni bence. Aldı. <laughs> Alamaz dedim, aldı. 8 kupa iyidir. Dediğim gibi 2 maç kaybettik. 2 maçta kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane büyük kutu açacağız. Diyoruz Brawl Pass diye. Allah'ım inşallah karakter çıkar dedim. Hadi be. Çıkmadı herhalde. 3 yazıyor. Karakter çıkmadı. En azından bu videoda da bir tane arkadaşlar kutu açmış olduk. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.